Caner Koca. Karavayev'den pas, Salih ceza sahasında. Salih Uçan ve gol! Açılışı Fenerbahçe yapıyor. sekizinci dakikada Sarı lacivertliler Salih'in kaydettiği golle Amedspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Sarı lacivertli takım rakip kaleyi yokladığı ikinci şutta golü buldu. İşte Salih Uçan sol ayağıyla çok düzgün vurdu. Kazım'ı mağlup etmeyi başardı.
Kara, e, Karavayev'den müthiş bir pas çıkmış. Salih'in oraya atağa devam ettirmesi de son derece güzel. Ama en güzel tarafı bu gol vuruşu. Yani kaleciye bakıp e, kapattığı köşeden ayağının içiyle yaptığı gol vuruşu ustalık isteyen bir vuruş. Salih'te zaten son haftalarda ciddi bir yükseliş var. E, ya, e, ligde de formayı kaptı biliyorsun. Dolayısıyla bu gol de ona iyice moral verecektir.
Salih Uçan'ın soğukkanlı vuruşuyla Fenerbahçe bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı Amedspor karşısında. Oyun yeniden başladı. Top. Deniz Naki'den önce Salih Uçan girdi araya. Fenerbahçe geliyor. Oleksandr Karavayev. Bu kez ters tarafta Ukraynalı futbolcu. Karavayev Salih'i gördü. Salih Uçan ceza sahasına girdi. Salih'ten nefis bir çalım. Salih çizgide pasını veriyor. Top ağlara gidiyor, gol!
Oo. İyi ya.
Robin Van Persie. Skor iki sıfır. Aslan payı Salih Uçan'ın.
Abi yani bu <laughs> bu golü ben olsam Salih'e yazarım. İnanılmaz işler yaptı. İnanılmaz işler yaptı. Van Persie sadece tamamladı. Bu en güzel tarafı da daha orta sahada bu hatayı şekillendiren, başlatan, topu kapan Salih'ti. Yani rakibin pas arası yaptı, girdi, devam etti. Bu inanılmaz bir çalım.
Salih Uçan böyle çekti topu, verdi pasını Robin Van Persie için bu golü atmak çok da zor değil.
Bak burada topu alıyor.
Atağın başlangıcına da bir kez daha bakıyoruz.
Karavayev aynen müthiş bir e, gol.
Oleksandr Karavayev Salih Uçan'ı böyle gördü. Salih Hakan'ın üstüne gitti. Nefis geçti onu. Çekti topu, verdi pasını Robin Van Persie.
Resital diyoruz ya, hakikaten resital yaptı.
Bir gol, bir asist Salih Uçan'dan. Miroslav Stoch. Samet ona yanaşmıştı. Paslaştılar. Stoch geriye dönüyor. Samet ceza sahasında doldurdu. Savunma vurdu kafayı. Oleksandr Karavayev. Robin Van Persie'den pas. Fenerbahçe etkili geldi. Caner'den orta, Karavayev vuramadı. Sonrasında karar penaltı.
Fena.
Penaltı kararı geliyor. Fenerbahçe için üçüncü gol şansı olacak. Yine bakacağız pozisyona.
Elle oynama kararı var işte. Caner'in ortası. Karavayev vuramadı.
Evet.
Hakan Ateş'in müdahalesi var. Eline çarptı top. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Üçüncü gol şansı olacak Fenerbahçe için.
Doğru karar, onu söyleyelim. Penaltı kararı bence doğru.
Robin van Persie topun başında. kırk dördüncü dakika. Robin van Persie ve Kazım karşı karşıya. İşaret geldi. Robin van Persie, çok güzel bir gol. Panenka Robin van Persie'den. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydediyor Hollandalı Yıldız. Böyle girdi topun dibine. İşte Robin van Persie'nin şık penaltısı, skor üç sıfır.
Bu Panenka penaltısı da çok <laughs> tehlikelidir aslında. Yani bir gün e, kalecilerden bir tanesi ortada duracak ve bu topu çok kolay bir şekilde alacak ama bakalım kime denk gelecek.
Yine de hocam bir penaltıyı güzelleştirmenin nadir yollarından bir tanesi, bu da bir gerçek.
Bir tanesi. Cesaret ister hakikaten, kolay değildir bunu atmak.
Tabii en güzel penaltı gol olan penaltı da derler.
E, tabii canım orası.